Buharkent'e olur, Buharkentli yapar dedik ve yola koyulduk. Aydın'ın ilk millet bahçesini yaptık. Aydın ilinin ilk millet bahçesi Buharkent'te iki bin on dokuz yılında hizmete girdi. İlçe merkezinde Çağlayan Deresi kenarında otuz beş bin metrekare alanda tesis ettik. İçinde su bisikletleri bulunan iki adet suni göl, iki şelale, bisiklet ve yürüyüş yolu, çocuk oyun alanı, paten alanı, iki kafeterya bulunuyor. Halkımızın yoğun ilgi gösterdiği ve bolca zaman geçirdiği bir mekan oldu. Mehmet Erol, Buharkent Belediye Başkanı.